Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın hesabına girme videosu çekiyorum. Şu an arkadaşımın hesabındayım. E-postasını ve şifresini gösteremezdim. otuz bir elması varmış. İlk giremeyeceğim sonra bakalım. Arkadaşlarına bakalım. Bir dakika. Kendisinin farklı hesabı oyunda şu an. Davet ediyor. Davet ediyorum. Hatta kendi yanına gideyim. Evet. Çık şu an tuhafıma gitti. Bir dakika. Evet. Arkadaşız. Beğenmemiş tabii ki de kendini. Bakalım. Kabul edecek mi arkadaşlar kendi hesabını? Ben onun hesabından oynuyorum. Zaten evini de beğeniyorum. Niye kabul etmiyorsun? Ben sen filan mı yazmam <laughs> lazım? Az önce aradı arkadaşlar yani ama sanırım bilmiyorum, kardeşi, kardeşim girdi dedi ama eyvah, kardeşine kaldıysak yandık. Kucak isteği falan atayım bari. Bir dakika, parasını harcamama izin vermişti. Biraz mağazaya bakayım ama çok harcamayı düşünmüyorum. Hediyelerini de almıyor ya. Yüz elmas çıkıyormuş bir de. Yüz elmas çıkarsa biraz harcayabilirim <laughs> belki. Evet, çıkmadı. Para çıktı. Benim şansım yoksa özür dilerim. Başka gönüllü varsa böyle daha video çekeceğim. Arkadaşımın kardeşinin hesabına falan da gireceğim. Herkese girebilirim. Çok iyi olur yani girmeme girmeye izin verirseniz. Çünkü video çekmek için seviyorum. Aa, böyle bir şey mi varmış? Çok iyi bu. Çok iyiymiş. Neyse. Şu da çok iyi ama. Bakalım asamız varsa. Asası yok tabi. Asa almaya yeter mi parası acaba? Bilmiyorum. Harcamak da istemiyorum ya. Kızarsa falan diye. Ama elmasımı harcaya, harcama ama şey harcayabilirsin demişti. Aha, paramı harcayabilirsin demişti ama bilmiyorum, yine de kızmasından korkuyorum.
Zaten parası yetmeyecekmiş. Arkadaşlar bayağı bir hesap çekilişi yapacağım ben. Haberiniz olsun. Onu da söylemiş olayım. Hatta hesap da satacağım arkadaşlar. Alırsanız çok iyi olur. on play kodla ila elli play kod arası. Ya biz petleri neler? Onu da göstereyim. Hiranuruz. Buraları hatırlayayım. Biraz boş verin. Çek petin yapmış kanka. Benim hiç yok arkadaşlar. Aa, dijital kedisi var iki tane. Kendime geçirsen kızar mısın? <laughs> Yok, şaka yapıyorum tabii ki de. Sana söz verdim. Hiçbir şeyini edemeyeceğim. Neyse, bakayım başka arkadaşımız var mı oyunda? Atlas T V Pro. Evet, Ada Takas. Özgür T V. Arkadaş istekleri. Umay hayatım. O ne ya? Umay kim? Evet arkadaşlar, şimdi Yonis'ine bakalım. Bakalım neler paylaşmış. Hiçbir şey paylaşmamış mı? Bu sırada hiçbir şey paylaşmamış. Aa, güzel bak. Happy. E, neden şey var? Etiket kimse yok. Gönderiler bir, takipçi bir. Takipçi kim? Takip edilen kim? İkisi de aynı. Birbirlerini takip etmişler. Neyse, ben de bir fotoğraf çekeyim de anlasın girdiğimi şöyle. Biraz etiketleyelim. Tamam. Bazı kişileri etiketledik. Ne yaptığım hakkında pek bir fikrim yok ama olsun. Bir dakika. Sen şurada bak. Yazı yazabiliyor muyum? Hmm. iki yüz liraya şunu alacağım. Tamam. Yazı yazılıyor mu? Bilen var mı? Hı. Yok. Gerek yok. Alıyorum bir tane, kızma.
Etiketliler. Bunu indirelim. Bu muydu indirme? Yok değilmiş. Göndermeymiş o. Evet, ben girdiğimi anlasın. Evet, sen niye burada duruyorsun? Ya bir bakar mısın artık? Sadık dost savaş isteği de yolladım. Hiçbir şey kabul etmiyor. Kesinlikle şu an. Suratına bakın şunu. Birlikte küçük bir selfie çekelim dostum. Poz da vereyim. Hayır ya. Bir dakika, bir daha çekeceğim. Yok et. Bir daha çekeceğim. Tamam, küçük bir tane daha etiket alacağım. Başka bir şey almayacağım. En ucuzunu alayım. En ucuzu.
Anne, hepsini bir şey de mi yapmak?
Bu ne, bir dakika. Kaç paraydı görmedim. Yanlışlıkla koydum. iki yüz liraymış, ben bunu alabilirim. Evet. İki tane fotoğraf paylaştım. Anlar artık girdiğimi. Gönderilerimi arttırdım. Yağmur kankam. Birkaç tane kankam var. Hiçbir fikrim yok. Grubumun adı ne? Aa, hediye aldım direkt. Adası oyunda. Aa, Adası senin hesabın mı bu? Bu videoyu izliyor musun Adası? Eğer izliyorsan cevap ver. Bu senin hesabın mı? Aa, manifest. Sana alkış malkış yok. Ancak finger snap. Yok. Finger snap. Bütün dilime dolanan o şarkı. Neyse arkadaşlar. İkinci parti gelecek Yağmur. Bu sefer çok incelemedim. Şöyle başka kıyafetlerimize bakalım. Böyle tek.
Bayağı da ilerlemiş.
Evet. Küçük küçük bir kıyafetlerimize bakıp bir dahaki bölüme bırakacağım kalan şeyleri. A- ağlama suratı falan var. Ağlamaktan gülen suratı var. Güzel. Ara sıra hesabına girebilir miyim? Hem video çekerim. İzin veriyorsan yorumlara yaz. Lütfen izin ver ya. Çok istiyorum. Başka bir videoda belki başka bir hesaba girerim. Bebek şeyini almamışsın. Ama elmasını harcama dedin diye almıyorum. Aa, Minecraft güncellemesi mi? Ha, oyun güncellemesi. Aa, saç boyaları gelmiş buraya. Neyse. Bir daha gireceğim hesabına. Şimdi görüşmek üzere. <sighs> Bir daha gir. Çok bir şey yapmadım. Gördüğün gibi hiçbir şey çalmayacağım.